Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Gökhan Hoca. Bugün bir zamir sorusunun detaylı çözümü için karşınızdayım. Gelin isterseniz zamir sorusundaki taktiğimizi şöyle genel bir tekrar edelim. Genel olarak hedefimizde zamir sorularında istenmeyen, yani tekrar kullanılmak istenmeyen, tekrar edilmek istenmeyen bir kelime vardı ve biz bu kelimeyi aslında tespit etmeye çalışıyorduk. Ve bu kelimeyi bir daha kullanmamak için onun yerine belirlenen fiil veya sıfatla beraber kullanılan prepozisyona bağlı olarak e, quelqu'un, quelque chose alması, à veya de gibi prepozisyonlar almasına bağlı olarak belli bir zamiri kullanıyorduk. Aslında işin özeti söylediğimiz zaman şöyle kısaca bir özetleyebiliriz. Burada eğer evet biz verb'ten sonra artı à veya de ve artı quelque chose veya quelqu'un kalıplarına dikkat ediyorduk. Yine sıfattan sonra da artı prepozisyon kalıplarına ve artı nom kalıplarına dikkat ediyorduk. Buralarda bunlar da kullanılıyordu. Bunlardan hangisi olduğuna karar vererek bu sorunun çözümünü başlatıyor. Şimdi bakalım, bir uzay alanından bir soru geliyor muhtemelen. Ay diyor, tourne ediyormuş, dönüyormuş. Etrafında oturdu. Etrafında, çevresinde anlamına geliyor. Baktığımız zaman sözlükte bu kelimenin aynı zamanda bazı alanlarda böyle çevresinin dışında yaklaşık olarak anlamı da var olduğunu görüyoruz. Böyle approximativement gibi, hani neresi işte bu civarda, işte on beş civarında gibi bu anlamda yaklaşık olarak anlamında da kullanılıyor. Ama burada etrafında, çevresinde anlamına geliyor. Diyor ki ay dünyanın çevresinde dönüyormuş. Neyi izleyerek? Suivre fiilinden türeyen suivant, izleyen diyelim. Neyi izleyen? Bir döngüyü izleyen. Nasıl bir döngü? Bakacağız şimdi ama bu döngüyle ilgili kullanılan yaygın bir kalıp, kalıp var, kelime var. Vicieux kalıbı kısır döngü anlamına geliyor. Cycle vicieux diye geçiyor değerli dostlarım kullanımda. Kısır döngü anlamında. Cycle döngü anlamına geliyor. Nasıl bir döngüyü? Propre et propre kalıbı var. Güzel. Propre özgü veya has demekti hatırlarsanız. Evet, bir şeye özgü veya bir şeye has. Bakın zaten bir şeye dedim ben. Aslında kalıbımız birazcık kendini belli etti. Buradaki kalıp ifademiz et propre à quelque chose veya quelqu'un, bir şeye veya birine özgü diye kalıp halinde bu ifadeyi kullanacağız. Y D S'de yine sorularda çıkıyor. Peki ona özgü veya onlara özgü diyeceğiz. Yani à quelque chose olduğu zaman malumunuz biz Y kullanıyorduk. À quelqu'un'de lui leur. Y olmadığına göre muhtemelen quelqu'un'li olan bölümü ben buradan faydalanacağım. Şöyle rengini değiştiriyorum oranı tekrar.
Evet. Peki neden quelqu'un olacak? İşte böyle dünya gibi özel isimler, bazen kurum kuruluş adları quelque chose değil de quelqu'un olarak da kullanılabiliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Peki cümlenin devamını okuyalım. Effectuer fiili var. Gerçekleştirmek, yerine getirmek anlamına geliyordu. İcra etmek anlamları da vardı. Hatırlarsanız bunu yine derslerimizde konuşmuştuk. Peki nasıl bir şey yaparak? Ha, diyor ki kendi ekseni etrafında da un tour sur elle-même, kendi etrafında da bir tur gerçekleştirerek, yani şunu diyor. Ay kendi ekseni etrafında dönerken kendine özgü, ona has bir döngü izleyerek, izleyen dünyanın etrafında da dönüyor. Yani hem kendi ekseni etrafında dönüyor hem de dünyanın ekseni etrafında dönüyor demenin birazcık daha uzun versiyonunu söylemiş. Peki kalıba baktığımız zaman et propre à quelqu'un'se benim burada verb artı a artı quelqu'un kalıbımda ben ya lui'ydi, bu eğer nesne tekilse veya kişi, ya da leur'dü, bu da çoğul iseydi kişi veya nesne. Bakıyorum e, aydan bahsediyoruz. Kendine özgü bir sikli döngüsü varmış. E, ayın tekil olduğunu biliyorum. Bu durumda şurada hemen cevabı seçebilirim. Lui'ye bir yirmi beş puan yatırıyorum hocam ve soruyu burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.